Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa... Ne benim ekranımda? Heh. Bugün... Ee, ekran heh. Bugün sizler... Ananı sikeyim. Bir dakika sus bir amına koyayım ya. Heh. Bugün sizlerle birlikte kafa topu iki oynuyoruz. Ve e, e, başka hangi oyunları isterseniz onları da çekeceğiz yani. Çekeriz ya. Çeker miyiz? Çekeriz oğlum, boş ver. Çekeriz ama adam olun, doğru doğru düzgün e, şeyler yapın. Yok sana. E, doğru ananın sülalenin neyse. E, doğru düzgün oyunlar söylerseniz Granny falan söylemeyin. Nefret ediyorum zaten. Girdim anasını sikeyim, bir bok yapamıyorum. E, doğru düzgün e, videolar söyleseniz yaparım yani. Ben niye dönüyorum ben ya? Ya pislik. Neyse buralar la pislik. Ne? O ne lan? Mensch maç. Ya poh da hep de reklam ya. Ya ananı sikeyim, bir dakika zaten boş boş konuşuyor. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın ve hemen geçelim oyunumuza. Siktir git bok ayı reklamını da bacını da. Gir ya. Girsene amına. Ben artık hadi ya. He, orada süre varmış. Ay tipini yolunu sıfatını sikeyim amca. Neyse. Evet arkadaşlar, ben daha yeni başladım bu arada bu oyuna. Biraz noob olabilirim. Gel ananı bacını yolunu sikeyim. Lan bir git ya. Lan şu aşağıdaki şeyi alsan bir dakika. Heh. Oğlum bu mal kendi kendine gol attı lan. Ananı sikeyim, niye kasıyor? Bok ye. Hadi bakayım. <laughs> Hayır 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 hayır. Bok ye lan. Bak gol atarsan ananı sülaleni. Allah belanı versin. Ya çok noobsunuz ya. Ne yapıyor lan bu Şerove?
Sik ya bakayım. Senin. Lan az kalsın yiyordum ha. Bak atarsa sülaleni. Ha. Okey, girdik. He he ya he ya. Oyna. Direkt. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer kafa topunun e, ikinci serisini isterseniz onu da çekeriz, merak etmeyin. Gel sülaleniz. Hayır hayır hayır. Senin sülalenin doğmamış çocuğunu öğren de gel aslanım. Öğren de gel. Şu! Ananız ne kadar güzel. Lan bak atarsan seni atarım ha. Çöp korusu. Adam ol, öyle doksana sokarım. Lan nasıl vuramıyorum? Nasıl vuramıyorum? Lan nasıl vuramıyorum? Ananın ya. Ne ara gol attın ya? Ne ara? Öyle mi kurusu? Pok ye, pok ye, pok ye. Hoppa. Al lan. Hayır. Ananın sülaleni bak yolacağım senin ha. Gol atamazsın, bok yeme. Adam ol. Alacağız alacağız, merak etmeyin. Oy nasıl ya, nasıl ya, nasıl ya? Sikerim evini yolunu ha. Ha. Bu da şımarayım dedim. Ananın Ya senin başına... Ya. Bak. Kafa topu sana sesleniyorum. Şu reklamları kaldır yoksa senin ben ta sülalenin amına koyayım ya. Al yineden gireceğim mal gibi. Hadi lan hadi hadi. Hadi lan. Bir tane sikeceğim var ya. on beş trilyon kuatrilyon yıl sonra. yirmi bin kuatrilyon yıl sonra. La getirsene ya. Getir ya. Video. La video ne ara sekiz dakika oldu. Aga bir iki dakika daha çekek ya. on on bir dakikada bitirek. Tipe bak amına koy. Dabbe'nin önüne çıksam var ya, Dabbe kalp krizi geçirir amına koyayım ya. Lan hadi lan hadi. Siktir git, sen siktir git. Evet. Son bir el atacağız. Sonra da video pokonu kapatacağım. Evet, dediğim gibi eğer böyle oyunların gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olmanız yeterli birader. Okey, okey. Eğer yorumlar tabii ki de açıksa da Granny falan istemeyin de. Ya başka bir oyun isteyin işte. Ananı sikeyim, tipini sıfatını sikeyim. Sülaleni de ayrı bir sikeyim. Tövbe yarabbim. Evet geliyorum. Evet geliyorum. Ay! Evet tamam. Hayırdır lan sen buraya biliyorsun da ben mi? Tutamıyormuş bu. Ne yaptım ben? Ya bir yürü git ya. Ananı sikeyim, şanslı gördün mü? Bir siktir git. Ne? Ne? Ya bir yürü git ya. Ya bir yürü git ya. Ya bir yürü git. Abi yok. Ya bir yürü git ya.
Çüş be seni ya. Amerika'ya füze mi yolluyorsun ya? Ne yapayım lan Julia sen? Sekteri gel. Ee, Adamın aklını alırım ha. Bak. Gol attırtma. Uy, hadi bakayım. Hadi gel de vur bakayım gol. İşte bu be. İşte bu be. Ağla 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 ağla. Ah ah ye. Ne ananı sikim on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonunu e, kaybederek bitiriyorduk. Reklam sikini ver. Neyse arkadaşlar, bugünkü saça bakalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna erdik. Saça bak ya. Bugünkü videomuzun da sonuna erdik ve e, başka oyunlar istiyorsanız başka oyunlar çekeriz. Şu reklam sikiklerinde e, istediğiniz kadar sövebilirsiniz yorumlarda. Yani ben ona bir şey demem, banlamam da. Neyse. Hadi bay bay. Ben de birazcık gidip edit yapayım bu videoyu. Böyle saçma sarmayan yerlerini bari bir hızlandırırım veya da keserim. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.